Evet arkadaşlar, videomuza de devam ediyoruz.
Devam etmiyoruz.
Ben niye?
Kapattık daha deminki videoyu. Evet arkadaşlar, bugün Part yediye devam ediyoruz. Ağaç evi yine bitireceğiz.
Evet arkadaşlar. Ç-
Ya ben neden hep düşüyorum ya?
Arkadaşlar videomuza başladık. Çınar, ben yatakları kırdım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ne?
Sizler için çalışıyoruz biz burada.
Evet arkadaşlar.
Okulumuz var, gücümüz var ama biz hala sizinle ilgileniyoruz.
Evet arkadaşlar, çok iyi olur.
Evet, seviniriz.
Özür dileriz arkadaşlar. Kardeşim konuştu.
Lütfen telif atmayı unutmayın.
Yok yok. Kardeşim ağlıyor. Çok özür dileriz arkadaşlar, kardeşim ağladığı için. Biz bir gün yapmıştık. Biz bir gün yapmıştık. Daha hatırlıyorum. Ee, Çınar neredesin? Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Geliyorum Çınar ağaç evimize.
Kardeşimize küçük bir konuşma yaptık.
Siz de okul veli asistanına katılın, çocuğunuzun eğitim
Özür dileriz arkadaşlar. Yapma. Çınar, bu ağaç eve nasıl çıkıyorsun sen kanka?
Merdivenden, merdiven diye bir şey var kanka.
Kanka ben çıkamıyorum kanka.
Aa!
Çıkamıyorum.
<laughs> Pardon kanka.
Çıkamıyorum.
Pardon pardon. Çok iyi oluyor. Ya onu kırma, onu kırma onları.
Dur bir geleyim bir ben. Oha. Ha geldim. Oo Çınar Bey, yatakları nereye koyayım?
Koy şu köşeye.
Şuraya.
Hı hı. Önce sen topraklarla şurayı bir barikat kur. Gelecekler bak, tilkiler var. Ben kapı koparıp geliyorum.
Ben yatakları koydum.
Ben kapı koparıp geliyorum.
Tamam, ben de odunum var benim ha.
Odanın.
Ne oluyor ya?
Bak göstersene.
Neyden çıktı o ses?
Bir yerden çıktı işte.
Çınar, şu blokları nereden buldun? Şunları.
Onları yaptım. Sen ağaç evi bana sal ya. Ben biliyorum ağaç evinin yapımını.
E bunları üstünü kapatmayacak mısın?
Aa kurt til. Ay tilki kurt. Ay kurt tilki. Ay.
Craft'ı da yerleştiriyorum şu köşeye.
Hı hı. Kurt koyunu öldürmüş.
Lan bu ne? Atacağım bunu. Çınar bunu istiyor mu? Boşa gitmesin bari.
Bu ne? At at.
Sen al. Neyse.
At at. Oo, yatakları güzel yere yerleştirmişsin.
Çınar şunla şuraların üstünü şuraların üstünü kapatmayacak mısın?
Bak kapıyı yapıyorum, dur. Kapatacağım.
Ee akşam olacak tilkiler. Kapıyı bur kapıyı buraya koysana.
Neden ka- kapıyı oraya koymayacağım? Kapıyı girişe ve oraya koyacağım. Kapalı bir alan olsun ki daha güvenli olalım.
Tamam koy.
Biraz değişik bir kapı yapacağım.
Sandık bulmamız lazım. Ben sandık koparıp geliyorum. Sandık.
Bunun üstüne hemen koyalım bir tane.
Sandık bulmaya gidiyorum ben, geleceğim. İnşallah buluruz.
Sandık.
Abi bu sandık her evde olur da. Oo, bu.
Dur, yanlış koydum.
Aha sandık gerçekten buldum. Allah'ım çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar daha demin dediğimiz gibi kanalımıza beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Özür dileriz.
La sıkıştım. Ha, eğilmişim pardon. Ya nereye koydum?
Çok güzel bir oyun.
Minecraft oynuyorum. Altıncı gün. Hoş geldin. Hadi gir oyuna çabuk. Yatakta yatacağız.
Bekle. Oo, sandık geliyorum. Sandık alayım mı?
Ya ben bu kapıyı takmayacağım ya.
Lan.
Mal gibi gittim. Kötü kapı aldım.
Evimiz ağaç ev değil mi?
Aç ev.
Ee?
Dur kapı. Reklam geldi bile. Pardon.
Oynanmıyor.
Tamam biliyorum çünkü ben çıktım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, Çınar yanlışlıkla çıktı. Özür dileriz.
Reklam geldi. Ha bu yedinci gündü değil mi? Minecraft oynuyorum yedinci gün.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Dur iki dakika gelince görüşürüz. Girdim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Çınar oyuna girmiş. Lan ben nerede? Çınar sandık var mı orada?
Bilmiyorum. Bakmadım.
Şey de al, fırında al. Bak şurada şey var.
Evet fırın al.
Niye? Aa.
Şey evet evet onu.
Tamam biliyoruz Muhammed Sait fırını.
Lan fırın kırılmıyor.
Muhammed Sait pek Türkçe bilmediği için kendisi birazcık bebekçe biliyor.
Ben de şey kırıyorum.
İyi de iyi de defix defix.
Bana ka bana kazma versene.
Elini kazman vardı ya senin.
Yo.
Var.
Yok şu anda.
Vardı. Ya bak. Creeper patladı.
Öldün mü?
Ölmedim de bütün emek boşuna gitti.
Ne yapacağız?
Onları kıralım.
Bana kazma verin bir tane Kınar. Kınar.
Şundan kullansana.
Hadi kırıl. Ne yaptın?
Şundan şundan kırsana.
Tam kırılıyordu.
Kırılmıyor. Muhammed yüzünden.
Creeper gelmiş. Her şeyi mahvetti.
Kırıl. Oh. Ay şey blok. Oo, yemek de verdi. on altı tane şeyim var.
Ben ben mi kızartmıştım onu?
Eti fırını da alıp geliyorum. Fırınla eti pişiririz.
Evet.
En azından yemeğimiz oldu. Daha ne olacak? Hii. Aa çevir.
Ya kırıldı. Uyumaya gideceğiz. Akşam oldu.
İlk önce şu.
Kanka şunun üstünü kapatsana.
Hadi sen bir yat. Yatsana ya. Neden erkenden yatmıyorsun? Aha, iyi ki çıktın. Sabah oldu.
Evet arkadaşlar, özür dileriz. Kardeşim ağlıyor da bizim kedimiz var. Kedimizi birazcık döveceğiz. Sonra da Brawl Stars kasacağız. Brawl Stars sonra, sonra P U B G kasacağız.
Ya bu arkadaşlar. Ya bak. Helal lan sana. Helal lan sana.
Kime diyor?
Adamsın lan köpek. Al.
Çınar ben şunların üstünü kapatıyorum.
Evcil köpeğim oldu.
Siz de okul veli asistanına katılın, çocuğunuzun eğitim hayatı
Şey geliyor. Bir şey geliyor.
Ya bir şey gelmiyor. Sakin olsana, bizden iyi mi bileceksin ya?
Geliyor. Geliyor.
Ben...
İnan. İnan.
Ya bir sen sakin ol.
Çınar şuraların üstünü kapatıyorum.
Gel.
Bir dur. Şu an
Dur.
Bak bir şey geldi demiştim ben sana.
Yo, o canavar değil, köpeği ben öldürdüm yanlışlıkla ya, yazık.
Yazık günah oldu.
işte da.
Ya kemiği vereceğim diye öldürdüm.
Çınar bir tane A bulu. Şunlar bul blok.
Al kemik, köpek çıkarsa verirsin.
Aa çıktı.
Çınar A bloklardan versene bana biraz.
Tamam, ben yaparım şimdi.
Ana evin kapısı nerede?
Şey. Orada.
Aa fırını niye koymamışız şuraya?
Kapat şimdi.
Fırını koydum.
La dur dur, videoyu yeni.
Arkadaşlar ben videoyu yayınlayamayacağım. Video silmem gerek. iki dakika. Bekle bekle. Kapat videoyu.